Herkese merhaba, ben Banu. Kanalıma hoş geldiniz. Eskiden insanların yetenekleri varmış. Yani Da Vinci şu anda günümüzde bir düşünün, iş görüşmesine gitse muhtemelen onu üç beş tane sınava sokarlardı. Ondan sonra yetenekleriniz ilgi çekici ancak bizim kurumumuzun istekleriyle örtüşmüyor, size hayatta başarılar der deyip uğurlarlardı. Trajikomik ama maalesef öyle. Bugünkü videomun konusu da bu. Bu konuyu biraz irdeleyeceğiz. Bu konu üzerine biraz düşüneceğiz ve biraz beynimizi kaşıyacağız. Peki. Eski zamanlarda insanların yetenekleri varmış dedik. Mesela şu anda da günümüzde nice Da Vinci'ler vardır, nice Mimar Sinanlar vardır, nice daha e, dehalar vardır ama neden kendilerini gösteremiyorlar ya da neden e, varlık gösteremiyorlar? Bunu hiç düşündünüz mü? Tarihten birkaç örnek vermek istiyorum e, bu konuyu anlatırken. Mesela Pasteur, hepinizin bildiği gibi e, bir kimya dehası değil mi? Ama lisede e, ve ortaokulda ve lisede kimyadan hep zayıf alırmış. Tıpkı lisede fizik derslerinden zayıf alan Einstein gibi. Peki sonra ne olmuş bu adamlara? E, Pasteur e, kuduzun e, tedavisini bulmuş ve pastörize gıdaları keşfetmiş. E, Einstein ise e, fiziği yeni baştan yazmış. Yani demek oluyor ki lisede, üniversitede, okullarda zayıf olduğumuz dersler bizim yeteneklerimizi tam anlamıyla göstermiyor. Yani bir dersten zayıfsak hakikaten yeteneksiz ve başarısızız anlamına gelmiyor. De, tarihten başka örneklerle devam etmek istiyorum bu konuda. Ee, mesela Beethoven. Beethoven hepinizin bildiği gibi sağır. Ancak özgürlüğüne çok düşkün ve cesur bir karakter. Avusturya Prensi Napolyon onuruna e, sarayında bir davet veriyor ve bu davette Beethoven'ı davet ediyor çalması için, müzik yapması için. E, ancak Beethoven Napolyon'un o dönemde kendini imparator ilan etmesine ve bu kendini beğenmişliğine çok sinirleniyor ve bir tepki ortaya koyuyor. Avusturya Prensi de Napolyon'un bu tepkisine karşı onu tehdit ediyor. Ondan sonra Beethoven e, tarihe geçecek bir mektup yazıyor. Diyor ki, Prens, sen böyle olmanı, böyle doğmuş olmana borçlusun. E, nice prensler vardır dünyada, geldiler ve geçtiler ancak isimleri bilinmiyor. Ancak ben kendime yetiştirdim ve dünya üzerinde sadece bir tek Beethoven var. Yani şöyle düşünün, tavır her şeydir. E, bu bir kurum olabilir, bir kişi olabilir, e, bir, herhangi bir ürün olabilir. Onun için belki e, beğeniliyorlar ya da beğenilmiyorlar, seviliyorlar ya da sevilmiyorlar. E, çok çekici bir lider olarak addediliyorlar ya da addedilmiyorlar. Yani bunu her şey için düşünün. Tavırlı olan her şey aslında bize çekici geliyor. İnsanın doğasında bu var. Bu bir kişi de olabilir, bir ürün de olabilir, bir marka da olabilir. E, nötr olmak sanıldığı kadar ilgi çekici gelmiyor insan doğasına. Bunu da ikinci nokta olarak gözler önüne sermek istiyorum. Ondan sonra devam edelim. Başka bir örnek aklıma geliyor. Mesela Abraham Lincoln. E şimdi Abraham Lincoln elli iki yaşına kadar A B D seçimlerinde de seçimlerini altı kere kaybediyor.
Şimdi altı kere kaybetmesi Lincoln'un savunduğu hayat görüşünün, felsefesinin hatalı olduğunu mu bize gösteriyor? Yo, sadece o dönemki durumlar bunu ortaya çıkarmış. Sonra kazanmış mı kazanmış. İstediğini yapmış mı yapmış. O ayrı. Şu, bu noktadan şuraya gelmek istiyorum. Bazen öyle ortamlar içerisinde oluruz ki, öyle kısıtlayıcı çerçeveler içerisinde daralır, sıkışırız ki hani kendimizi gösteremeyiz tam anlamıyla, sorgularız. Hani burada mı, burada doğru yerde miyiz? Ee, bu bir ilişki olabilir, bir e, iş olabilir, herhangi bir yer olabilir. Böyle kendimizi çok rahat hissettiğimiz yerler vardır. Kendimizi rahatsız hissettiğimiz yerler vardır. Ee, bazı zamanlarda da bulunduğumuz zemin ve şartlar bizim gerçek potansiyelimizi ve yeteneğimizi göstermez. E, Lincoln'un durumu da tıpkı böyle bir durum bence. Şimdi bu yazdıklarım, çizdiklerim e, ve anlattıklarım size hani doktor e, ne bileyim diplomasız hani doktorluk yapalım, e, diplomasız eczane açalım, e, ehliyetsiz araba kullanalım anlamına gelmiyor. E, bunlar şu, şu noktaya geliyor. Sadece biz bizi ifade eden özgeçmiş e, kağıtlarından daha fazlasıyız. E, kurumların önüne bir sürü, binlerce özgeçmiş geliyor ama bütün o özgeçmişler insanların tüm yeteneklerini, potansiyellerini ifade ediyorlar mı sizce? Bence etmiyorlar. E, dolayısıyla kurumlar da eskiden Da Vinci farklı zeminlerde yaşıyor, yani farklı şartlarda yaşıyormuş. Şimdi, şimdi olsa Da Vinci'den beş, on, on beş, yirmi tıpkı o iş ilanlarında gördüğümüz gibi nitelikler istenirdi. Belki dediğim gibi üç beş tane sınava sokulurdu. Önce genel yetenek testi yapılırdı. Hani zeka özürlü mü değil mi diye bakılmaya çalışılırdı. Ondan sonra yabancı dil sınavına sokulurdu. Böyle şakır şakır İngilizce konuşuyor mu ona bakılırdı. Ondan sonra psikoanalitik bir test yapılırdı. Hani psikopat mı yoksa normal bir insan mı diye öğrenilmeye çalışılırdı. Ondan sonra da bütün bunlar önlerine konur. Şöyle bakarlardı. Hmm, evet gerçekten e, yetenekli bir kişi ama kurumumuz için maalesef uygun değil, teşekkür ederiz derlerdi. Ya böyle bir mektup gönderirlerdi ya da açar telefon söylerlerdi mi? Genellikle böyle. Hani şu anda böyle tebessüm ederek beni izlediniz, buna eminim. Trajikomik ama bence şu anda yüzlerce Da Vinci var, yüzlerce Mimar Sinan var. Belki yüzlerce de Zuckerberg var. Ama e, zaman, zemin, toprak, şanslar, e, kısmet, fırsatlar, her şey bir arada maalesef ortada e, yoklar ya da gösteremiyorlar kendilerini. E, ben bir yazı yazmıştım, beni çok etkileyen. E, TEOG iki bin on yedi TEOG birincisi Habib Pişkin'le ilgili senden öğrenecek çok şeyimiz var demiştim. Aşağıda bilgi kutucuğuna bu yazımı, linkini bırakacağım. E, lütfen zaman ayırıp okumanızı rica ediyorum. Beyninizi açacaktır e, ya da daha farklı düşünmenizi sağlayacaktır. Buna eminim. Gerçekten bir önceki sene de yazı konusu yaptığım iki bin on altı derecelerine sahip Ezgi ve Mahir için de aynı şeyi düşünmüştüm. Bu sene Habib Pişkin için de aynı şeyi düşündüm. Röportajda ona soru yönelten e, gazeteciye ya da basın mensubuna diyor ki evet şartlarımız ağırdı ama ne yazık ki bunu gerektiriyordu. E, yani e, tıpkı Lincoln gibi, tıpkı şu geçmiş zamanlarda muhtelif şekillerde e, kendi yeteneğini ortaya koyan ama günümüze gelse e, belki eleştiri alabilecek olan e, dehalarla ilgili. E, yani herkes ve her şey bulunduğu zamanın çerçevesi içerisinde de değerlendirilmeli. Bir başka nokta daha bu. Yani diplomamızı aldığımız, belgelerimizi tavanlara, duvarlara astığımız, dosyalarda biriktirdiğimiz her şey gerçekten yüzde yüz bizim yeteneklerimizi, potansiyelimizi e, yansıtmıyor. Yansıtmayabilme ihtimali var. E, her şey bir yetenek işi. Bir satışçılık, bir müzisyenlik, bir yazarlık, e, bir yöneticilik, bir ressamlık, hepsi yetenek işi. Ama e, sadece özgeçmişten ibaret değil bir insan ve onun yetenekleri ve kapasitesi ve potansiyelleri. Bir başka videomda tekamül kaynaklarını ele alacağım. Peki işte bu soruyu bana soracak olabilirsiniz. Peki biz bunu nasıl anlayacağız? Nerede nasıl yetenekliyiz diye. Çünkü mezun oluyoruz. Mezun olduğumuz alanda iş yapmayabiliyoruz. Farklı bir alanda yapabiliyoruz. Örneğin ben maliye bölümü mezunuyum ve defalarca aslında muhtelif yazılarımda da belirttim, paylaşımlarımda da aktardım. Gördüğü gibi senelerdir insan kaynakları alanında çalışıyorum ve iki bin dokuzdan beri de yazı yazıyorum. Çünkü yazı yazmanın benim ruhuma iyi geldiğini keşfettim. Ee, mesela burada bir ipucu vermek istiyorum size. Hani kendimizi e, yap, kendimizin severek yaptığı işi nasıl bulabiliriz sorusuna işte bu şekilde bulabilirsiniz. Yani şöyle düşünün, böyle su gibi akan e, işler yapıyorsunuzdur. Böyle o hiç size iş gibi gelmiyordur. Yaparken de çok mutlu oluyorsunuzdur. İşte bu kilit nokta. E, hakikaten orada bir yetenek vardır. Böyle bir sinyal veriyordur size. Devam et diyordur. Devam et çünkü sen orada gümbür gümbür gelen bir yeteneksin diyordur. Dikkat edin bakalım nasıl böyle iş olup ortaya çıkan, böyle akar gibi yaptığınız şeyler var. Ee, bir sonraki videomda da bunu anlamanıza yardımcı olacak olan tekamül kaynaklarından bahsedeceğim. dokuz tane tekamül kaynağı belirlenmiş ee, ve bu tekamül aslında tekamül kaynağı nedir ve biz tekamül kaynaklarımızı nasıl bulabiliriz noktasını bir sonraki videomda ele alacağım. Bu videomun verimli olmuş olmasını diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız arkadaşlarınızla da paylaşmayı ihmal etmeyin. Konuyla ilgili yorumlarınızı ise her zamanki gibi yorumlar bölümüne bırakmanızı merakla bekliyor olacağım. Merakla okuyor olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Liderliğin ünvanınızda değil, ruhunuzda olduğunu unutmayın. Sevgiler, hoşça kalın.